Türkiye geneline devam ediyoruz arkadaşlar. Salihli Uzman Oto Tamir'den ben Taner Kılıcı. Sıradaki misafirimiz Çanakkale merkezden Bilal kardeşim. Hoş geldin Bilal'im.
<laughs> Hoş bulduk abi.
Yine aynı şekilde bir iki puretech sorunu arkadaşlar. bir iki puretech problemi. Takip eden arkadaşlarım bilir. Gerçi her zaman paylaşım yapma gibi şansım olmuyor. Burası biraz yoğun olduğundan dolayı arada bir e, paylaşım yapıyoruz ama Bilal'le de bir çekim yapmıştık diye hatırlıyorum. Doğru değil mi? Çekim yapmıştık.
Doğru abi. Aynen. sekiz ay önce falan da aşağı yukarı.
Değil mi? Evet.
Evet.
Bilal e, daha önce Paris otuz altmış, Paris on otuz iki, Paris on otuz üç gibi hatalarla gelmişti. Onun hatalarını giderdik, aracını teslim ettik. Çok şükür herhangi bir problem yok. Zaten olma şansı da yok arkadaşlar. Ee, geçtiğimiz günlerde tekrar aradı Bilal'im ve araçta farklı bir problemin olduğunu, motor tesisatının değişmesi gerektiğini, aynı zamanda motor beynin değişmesi gerektiğini söylemişler. Tabii bunlar da çok büyük paralar arkadaşlar. Yani bir araba parası hemen hemen, hemen hemen değil bir araba parası yani öyle söyleyeyim. Ee, ve bu işlem yapıldıktan sonra arızanın devam etme ihtimalinin olduğunu, sonrasında daha sonraki malzemelere, sıradaki kalemlere bakılacağını söylemişler. Ben de dedim Bilal'im çık gel bakalım, müsait olduğumuzda görelim demiştim. Şu an bayramın ikinci günü bu arada. Aracı teslim ediyorum. Yanlış olmasın.
Ben bayramın birinci günü geldim.
Ve bayram oldu yani.
<laughs>
<laughs> O saat bu arada gece bir. Ya bu saatte araç teslim ediyoruz işte.
Sabaha karşı dörtten beri bizle uğraşıyor.
<laughs> Ya geldi sağ olsun Bilal'im. İşini gördük arkadaşlar. Araçtaki problemimiz ne çıktı? Araçta ee, yakıtla alakalı sorunumuz çıktı arkadaşlar. Herhangi bir malzemelerde arıza yok. Yakıtı aracın gösterelim mi Zeki? Bu arada Zeki Bey de Bilal'le aynı birlikte geldiler. İkisi de marketçi Çanakkale'de. Şahin Market değil mi?
Şahin Market abi.
Çanakkale merkezde Şahin Market'i işletiyor Bilal.
Bekleriz.
Zeki'cim senin hangisiydi?
<laughs>
<laughs> Şahin Market, Çanakkale Merkez.
Şen Market abi.
Troya Caddesi'ydi değil mi?
Aynen öyle.
Troya Caddesi'nde.
Öyle Caddesi.
Yakıtı gösterdik mi?
Hı hı.
Araçtan çıkan yakıtı tekrar gösterebilir miyiz?
Tabii.
Bakın arkadaşlar, araçtan çıkan yakıt, su, küf, pas, çamur ne istiyorsunuz? Adını siz koyun. Durum bu. Aracı bu hale getiren, yani tekrar arıza yapmasını sağlayan, tabii otuz altmış yok araçta bu arada. Araçta farklı problemler var. Sebebi bu yakıt arkadaşlar. Ee, isim vermeye gerek yok diye düşünüyorum. <laughs> Onu daha sonra şey olabilir. Çanakkale merkezden bilindik bir yerden almış arkadaşlar bu yakıt. Sistem temizliğini yaptıktan sonra arızayı ortadan kaldırdık. Herhangi bir yedek parça değiştirmedik arkadaşlar. Normal şartlarda sadece ilerleyen zamanlarda e, rail müşürünü değiştirirsek daha faydalı olacağını düşünüyorum. Ama şu an aracımızda herhangi bir hata kalmadı. Bunu temizlikle çözdük. Sistemi tekrar kodladık. Yol testini defalarca yaptık. Defalarca.
Dağlara tırmandık yani <laughs> bildiğin abi.
Hatta <laughs> bizim burada Allah dediğimiz bir bölge var arkadaşlar. Özellikle dağlarda, zirvelerde geze geze, rampada daha çok belirginleşiyordu çünkü. E, gezerek arızanın bittiğini teyit ettik ki saatlerce e, testini yaptık. Herhangi bir problemimiz kalmadı. Sıcak soğuk sorunlarımız bitti arkadaşlar. bir iki Puretech'lerde en büyük sorunlardan bir tanesi arkadaşlar trigger kayışı.
Halk dilinde triger kayışı yüz bin kilometrede, yüz yirmi bin kilometrede değişir diye genelde kulaktan kulağa dolaşıyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Triger kayışını araca biniciyseniz, sağlıklı bir şekilde kullanmak istiyorsanız kötünüz ben olayım. En fazla kırk bin, dolu dolu söylüyorum kırk beş bin. Daha ötesi olmasın. Daha ötesi olursa problem yaşarsınız arkadaşlar. Sıkıntı yaşarsınız. Yani maliyeti katlayarak gidersiniz. otuz altmış, on otuz iki, on otuz üç gibi hatalar düşer ve bu hatalar düştükten sonra kayışı değiştirdiğinizde bu hatalar bitmiyor. Bilginiz olsun. Onun için çok farklı işlemlerden geçiyor arkadaşlar araç. Biz burada ortalama yedi gün boyunca tutuyoruz aracı. yedi gün sonra teslim ediyoruz ki çok, yani bazı araçlarda sekiz gün olduğu dahi oldu. Bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Triger kayışını mutlaka işi bilen ustalarda değiştirin arkadaşlar. Ee, bir iki Puretech'lerin triger, e, pardon, egzantrik milleri içi boş boru arkadaşlar. E, açık kaydırıcı sıkarken bir tık fazla sıktığı anda boru dönüyor. Ben bunu yakın zamanda yine Çanakkale merkezde Grand Atlantic'te yaşadım. Onu da yetkili servise değiştirmişler e, trigerini.
Hı hı.
E, isim aklıma gelmedi şu an için, söyleyeceğim söyleyemiyorum da. E, o arkadaşın da aynı şekilde işlem yapıyorduk. Hatta yarıda kestik çünkü egzantrik mili dönmüş arkadaşlar, dönük vaziyette çıktı. Ve egzantrik mili de şu an piyasada bulunan bir şey değil. İstediğimiz zaman da tanesi yirmi beş bin lira. Hatta dedik ki bunu çıkma olarak bulalım, takalım, ondan sonra bu işlemler yapılsın. Onu mecburen bir tane aracı bu şekilde, pardon iki, bir tane de İstanbul'da vardı arkadaşlar Opel Corsa. İki aracı geri göndermek zorunda kaldık ve bu yüzden sıkıntı yaşadık. Yani bu egzantriklerin yenisini alıyoruz desek dahi tanesi yirmi beş bin lira, iki tanesi elli bin lira. Ama araçla alakalı değil. Tamamen usta hatası, tamamen işçilik hatası. Meslektaşlarımı burada kötülemek amaçlı söylemiyorum ama tamamen işçilik hatasıyla olan bir nokta. Ee, sıkması gereken tork değerlerinde değil, sabit kolla biraz fazla sıktığında mil dönme yapıyor. Bu da aracın teklemesine, hararet doksan dereceye geldikten sonra özellikle bilginiz olsun bu arada, teklemesine, sarsmasına sebebiyet veriyor arkadaşlar. Böyle bir problemler gündeme geliyor. Her neyse, bu araçlarda kullanmanız gereken tek bir yağ var arkadaşlar. Bunun dışında kullanma şansınız yok. Ben bunu herkese söylüyorum. Bazı ustalarımız ya Castrol'den daha iyi yağ mı var vesaire vesaire, insanları e, o yöne teşvik etmeye çalışıyor. Bu araçta kullanacak olduğunuz, yani yağlı kayışta kullanacak olduğunuz tek yağ e, B yetmiş bir iki bin iki yüz doksan yedi, B yetmiş bir iki bin iki yüz doksan Total Ineo H T C arkadaşlar. Bunun dışında yağ kullanamazsınız. Kullanırsanız e, arızayı öne çekmiş olursunuz. Bu arızayı illaki yaşayacaksınız bu aracı kullandığınız süreci zarfında ama öne çekmiş olacaksınız arkadaşlar. İllaki yaşayacaksınız derken bakımlarınızı zamanla yap-, zamanında yaparsanız bu arızada problem yaşamazsınız. Yani bu gibi arıza gündeme gelmez. Ne diyorduk? Bakımsız araç intikamını yolda alır. Bakmazsanız bu şekilde illaki gündeme gelecek arkadaşlar. Gelmemesi için mutlaka bakımları yapmamız gerekiyor. Dediğim gibi B yetmiş bir iki bin iki yüz doksan yediyi kullanıyoruz. Onay kodlu yağı kullanıyoruz arkadaşlar. Bir de her yağ değişiminde yağ filtresinin içerisini yağ doldurup öyle takıyoruz.
Aracın yağını boşalttığınızda hiçbir şekilde acele ettirmeyin ustaya. Yağı boşalttığınızda acele etmeyin arkadaşlar. Tapayı açtığınızda bırakın aksın. Bir saat aksın, iki saat aksın. Kalsın araba dipte, hiç problem değil. İçinde pislik kalmasın. Ne varsa aksın, yeni yağı koyduğunuz zaman en azından içinde pislik kalmadan en az zararla işin, için, e, işin içinden çıkalım arkadaşlar. Bu araçlarda bir de yüksek basınç pompası var arkadaşlar. Benzin pompası. Bunda da aynı şekilde e, belirli süre geçtikten sonra benzin kaybı yapıyor arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Motor yağının içerisine benzin veriyor. Bu da yağı bozuyor ve sistemi triger kayıştan kadar hepsini bozuyor. Bunda motor yağ kapağını açtığınızda kokusuna dahi baksanız, yağ değişiminden yağ değişimine kokusuna dahi baksanız zaten mutlaka anlama şansınız var arkadaşlar. Anlamama gibi bir lüksünüz yok. Ustamıza da ya da ustalarınıza da bunları mutlaka söyleyin ki, ya bu arada şunu yine söyleyeyim. Bizim buradaki amacımız ustalarımızı kötülemek değil. Sadece bilgisi olmayan insanlara bilgi vermek arkadaşlar. Benim forum sitelerinde yani yazmışlar. Birkaç kişiyle de görüştüm orada. İşte triger kayışı doksan binde değişir, yetmiş binde değişir. Bununla ilgili hala iddia edenler var arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Yaparsanız da siz bilirsiniz. Çok da önemli değil zaten. Biz bu arızayla alakalı Türkiye'nin yani girmediğimiz bir ili yok. Manisa Salihli'yi bütün, e, bütün Türkiye'ye tanıttık arkadaşlar. Yani ben bunu üç yıldır yapıyorum. üç yıldır yani Türkiye'nin bilmiyorum girmediğimiz bir ili kalmadı herhalde. Yani ilçeleri kalabilir de yani il olarak da girmediğimiz bir nokta kalmadı diye düşünüyorum. Haftada en fazla üç tane alıyoruz. Dolu dolu dört tane alıyoruz arkadaşlar. Bizim burada zaten Range grubu, B M W grubu, Mercedes grubu çok yoğun bir şekilde. Yani iş yerimiz normalde çok yoğun, çok kalabalık. O araçları vatandaşları kurtarmak adına alıyoruz. Dediğim gibi en fazla üç, zorlarsak dört tane alabiliyoruz. Ve insanlardan istediğim tek bir şey var. Gelmeden önce mutlaka bilgi vermeleri, haber vermeleri. Yani bir habersiz şekilde gelen çok kişi oldu. Bu sefer bizler burada sıkıntı yaşıyoruz arkadaşlar. Biz burada problem yaşıyoruz. Ne bizim ne de sizin problem yaşamamanız adına gelmeden önce haber verirseniz sevinirim arkadaşlar. Ona göre biz de e, haftada üç ya da dört dediğim gibi hangi güne denk geliyorsa işimizi görmeye çalışırız. Gece gündüz sabah akşam zaten fark etmiyor. Gece gündüz savaşıyoruz. Tabii mümkün olduğunca akşam artık kalmamaya çalışıyoruz ama bugüne kadar da çok zorladık. Yani bir iki puretech'ini saymakla biter mi bilmiyorum. Daha birçok şeyler var ama tabii sağlıklı bir şekilde kullanmak için bakımlarını zamanında yapmanız gerekiyor.
Bitmez abi. Bitmez.
Bakımsız araç intikamını yolda alır diyoruz arkadaşlar. Ee, almaması adına da bakımlarımızı yaptığımız süre içerisinde aracı sağlıklı bir şekilde kullanmaya devam edersiniz. Bir de aracı en çok bozanlar arkadaşlar dediğim gibi ustalar. Ustamızı düzgün seçtiğimiz süre içerisinde bir problem yaşamazsınız diyorum.
Aynen öyle.
Var mı eklemek istediğin bir şey?
Ben bir yıllık bunun tecrübesine artık sahip oldum abi.
Sağlam yaşadım.
Ben bir yıldan beri artık bunun tecrübesine sahip oldum. Bir de insanların en çok merak ettiği bir soru da var. Ben de sana onu sorayım.
Tabii.
Total yağ diyorsun ya. Bu yani bizim arabalara neden total yağ kullanılması gerekir?
Evet.
En büyük sebebi nedir yani?
Yağlı kay... Tabii ki.
Hı.
Şimdi Total'in biliyorsun birçok çeşidi var. Total Ino H T C dediğimiz zaman her yağı kullanamazsınız. Ino H T C B yetmiş bir iki bin iki yüz doksan yedi onay kodlu, B yetmiş bir iki bin iki yüz doksan onay kodlu yağı kullanmak zorundasınız.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar yağlı kayışın zarar görmemesi adına üretilmiş bir yağ. Özel bir yağ.
Evet.
Yani yağlı kayışa zarar vermeyen tek yağ da bu. Bunun dışında yağ yok maalesef.
Hı hı.
Özellikle insanlar genelde Castrol gibi yağları kullanınca daha sağlıklı olacağını düşünüyor ama öyle bir şey yok abi.
Evet.
Yani bunun dışında yağ kullanırlarsa problem yaşarlar. Yani ne diyeyim, biz Allah razı olsun deriz <laughs> yani sonuç olarak, ama yaşamasını isterim abi.
Evet.
E, görüyorsun yani çok uçuk kaçık maliyetler de yok arkadaşlar bu arada. Her şekilde işi görüyoruz. Yani, e, o almış olduğunuz dışarıdaki fiyatlar, yani servis fiyatları veya özel servis fiyatları gibi değil. Arızaya nokta atışı kesin çözüm olarak yapıyoruz arkadaşlar. Ve öyle uçuk kaçık fiyatlarda değil. Yani o fiyatlara bakarak dörtte biri gibi bir rakamla, hatta beşte biri gibi bir rakamla bu arıza ortadan kalkıyor. Eğer yağınızı Total Ino H T C kullanırsanız bu yağın, bu arızanın geri gelme şansı yok. Bir de dediğim gibi yağ akmesinin içerisinde doldurmanız gerekiyor. Belirli sürede bir, biz normalde yirmi bin ila otuz bin arasında diyoruz insanlara. E, bujinizi değiştirmeniz gerekiyor. Bunları mutlaka yapmanız, e, lazım. E, ve N G K olarak önerdik. Kodlarını ben işlem yaptım. Her araca, her araç sahibine WhatsApp'tan size de attım değil mi? Sen de atmıştın.
Aynen öyle. Bende de var abi.
Evet, aynen. Herkese atıyorum. Yapılması gereken, yani işlem sonunda yapılması gereken bakımları, nasıl bir şeyler kullanılması gerektiğini, yani nasıl ürünler kullanılması gerektiğini zaten söylüyoruz. Bunları yaptığı süre içerisinde hiçbir şey olma şansı yok. Aracı, aracını sağlıklı bir şekilde kullanmaya devam eder arkadaşlar. Yani, ee, bunun dışında da tabii bir de motora işlem yaparken sıvı conta ister istemez, mesela karter contası yok bu araçlarda. Onun yerine sıvı conta kullanılıyor. Kullanırken onu da ince kılcal bir şekilde çekmek gerekiyor. Bol miktarda çekerseniz yağ pompasının süzgecini tıkıyor arkadaşlar. Aynı zamanda zaten trigger değişiminde biliyorsunuz yağ pompası da temizlik yapılıyor. Kayış parçacıkları oraya da tıkıyor ve aracın yağ lambası yanıp sönmeye başlıyor. O şekilde kullanmaya devam ederseniz hayırlı olsun dersiniz ve <laughs> yatak sarmıyor, sarıyor araç arkadaşlar. Böyle durumda karşı karşıya kalmamanızı öneririm. Yani bakımınızı zamanında yaparsanız herhangi bir problem yaşamazsınız. Yani, e, bununla ilgili var mı eklemek istediğim bir şey?
Abi olanı anlattın. Yani bence.
Vallahi yorgunluk, uykusuzluk. Ben üç gündür doğru düzgün uyumuyorum şu an. O kadar çok yorgunum ki Bilal de gece saat dörtte geldi ve bugün gece saat bir buçuk ve bayramın ikinci günü her şeyi bıraktık.
Çok yoruyorsunuz. <laughs>
Sırf Bilal'i burada mağdur etmemek adına artık gelmiş bulundu. Arada, arada bir anlaşmazlık oldu ama yapacak bir şey yok.
Allah razı olsun abi.
Onu mağdur etmemek adına işini bayramın ikinci gününde gördük arkadaşlar. Çok şükür arızamız bitti, problemimiz bitti. İnşallah bir daha artık herhangi bir problem yaşamaz ki zaten bu arıza da Yani şimdi bilenin suçu diyeceğim de bilen bir aldığı yakıtı görme şansı yok.
Aynen öyle.
Nasıl bir yakıt koyduklarını görme şansı yok. Siz de aynı problemi yaşamamak adına arkadaşlar uzun yol yapıyorsanız şehir merkezine yakın noktalardan, e, şehir merkezindeyseniz eğer de en kaliteli noktalardan almaya özen gösterin. Bilmediğiniz yerlerde vatandaşa sorarak da alabilirsiniz arkadaşlar. E, bunun dışında yani eklemek istediğim benim herhangi bir şey yok. Sorularınız olursa yorumlarda beklerim. Yani cevap verebilirim yorumlara arkadaşlar. Paris otuz altmış on otuz iki gibi hatalarla ilgili de dönüş yapabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım ama mümkün olduğunca arkadaşlar bakın aracın altına giriyorum. Ustalar arıyor. İşte bu nasıl olacak, şu nasıl olacak. Bizim burası zaten kalabalık. Yani günlük, yani her defasında yirmi beş otuz aracın altına inmiyoruz. Şimdi ben ustalarıma bu konuda faydalı olmaya çalışıyorum ama şimdi sürekli aradıklarında da ben sıkıntı yaşıyorum. O yüzden ben otuz altmışla ilgili konuşmak, görüşmek istemiyorum arkadaşlar. Yapılması gerekiyorsa göndersinler. Burada hallederiz ki zaten çoğu ustamızla bu konuda ortak çalışıyoruz. Ee, özellikle İstanbul, özellikle Ümraniye bölgesinde, Kartal bölgesindeki ustalarımızla, Avrupa ve Anadolu bölgesindeki ustalarımızla ortak çalışıyoruz. Ki bu, bu gibi yani Samsun'da, Van'da, e, Aydın'da, Muğla'da, yani çoğu yerde var ortak çalıştığımız ustalarımız. Elimizden geldiğince faydalı oluruz ama anlatarak yapılacak bir şey değil arkadaşlar. Aynı zamanda M S T mutlaka olması gerekiyor. Ben ilk zamanlarda M S T kullanmıyordum. Ben de onda problem yaşamaya başladım. Sonradan M S T'yi mutlaka ilave ettik ve mükemmel bir dönüş almaya başladık arkadaşlar. Vatandaşın daha uzun ömürlü kullanması adına, ki zaten yaptıktan sonra problem olmuyor. İşte aklınıza bir şey takılmasına gerek yok. Bir daha yani geri olur mu, başlar mı falan gibi düşünmenize gerek yok. Olmuyor. Siz sadece ustayı düzgün seçin. Bakımlarınızı zamanında yapın. Olay tamamen bitecektir arkadaşlar. Salihli Uzman Oto Tamir'den ben Taner Kılıcı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.